İkinci el kıyafet modası her geçen gün daha da yayılıyor. Bu furyaya gardırobunda yüzlerce kıyafet bulunan ünlü isimler de katıldı. Onlar da kıyafetlerini anlamlı bir proje için satışa çıkardılar.
İşim olmaz benden de güzeli yok.
Fiyatı 85 lira olan.
Hadi eller kızlar.
Ceketin fiyatına 200 TL.
Hepsinin sahibi aslında ünlü isimler. Kimi ceketini, kimi gitarını, kimi ise formasını satışa çıkarttı. Ünlüler bunu ihtiyaç için değil, yardım etmek için yaptı.
Bunu Kıraç bize bağışladı. Birçok konserinde, klibinde kullandığı kendine özel gitarını bize bağışladı. 750 TL'ye.
Hayran oldukları ünlülerin giysilerini bulup satın alabiliyorlar. Mesela elimdeki gibi Serdar Ortaç'ın fiyatı 85 lira olan bir tişörtü.
Ayrılmam, hadi kov beni yüreğinden.
Engelsiz Yaşam Vakfı ünlülerin kıyafetlerini vakıf yararına satışa çıkarttı. Vakfın Beşiktaş'taki merkezi ise ünlülerin kulisi ve futbolcuların soyunma odasına döndü.
Engelsiz Yaşam Vakfı'nda birçok ünlünün kıyafetini, kostümünü hatta formasını bulabilmeniz mümkün. Mesela burada Deniz Seki'nin sahnelerde giydiği bir kostümü var. Bu kostümün fiyatı 150 lira. Onun yanında Tuncay Şanlı'nın gönderdiği bir forma var. Bu formanın fiyatı da 150 lira. Hemen onun yanında da Zara'nın gönderdiği bir kostüm var. Bu kostümün fiyatı da 350 lira.
Ne güz ne güller ister.
En çok satılanların başında Serdar ve Rafet geliyor. Rafet El Roman geliyor. Bu 200 TL. Bunu alıyor. Hem hayranı olduğu ünlünün ceketine sahip oluyor. Hem de bunun üzerinden de bir taşla iki kuş vuruyor ve yardım ediyor.
Mehmet Ali'nin bir kravatı, bir gömleği ve ceketi geldi. Ceketin fiyatına 200 TL belirledik. Kravatla gömleği de 150 TL'ye sahip olabilir hayranı.
Sevgili Pascal'ın takımı, eşofman takımı 200 TL. O da kullandığı, çok sevdiği, kendi için sakladığı bir takımmış bu. Ama yardım için kullanılacağını düşünerek o da seve seve verdi.
Semih Şentürk'ün kramponlarına 200 TL'ye sahip olacak.
İkinci el bağış yöntemi ünlüler tarafından da büyük ilgi görüyor. Onların kıyafetleri aslında ikinci sahibine geçerken hiç tanımadıkları insanlara da yardımları oluyor.
Ürünü aldığımız sanatçıya aynı bağış makbuzu veriyoruz.